Bir de sınavlar var. Sınava girecek çocuklu olan İskenderun Körfezi ve Çevresi Kentsel Dönüşüm ve Değişim İmar Planlama ve Kamulaştırma Derneği. Ben yok, biz varız. Yani biz mağdur olacak olan vatandaşlarımızı bu mağduriyetten nasıl kurtarabiliriz diye düşünüyoruz.
Derneğimizin temel amacının bir tanesi, kuruluş amacı birinci derecede imarla ilgili. Yani daha doğrusu imar derken biliyorsunuz şehrimize Büyükşehir Belediyesi olmazdan önce Bakanlar Kurulu kararıyla kentsel dönüşüme alındı. Bu kentsel dönüşümü alırken birçok mahalle tapulu ve tapusuz araziler var. Yani eğer biz vatandaşları baz alıyorsak, kişileri baz alıyorsak, insan merkezliysek birinci derecede onların mağduriyeti. Biz bunları giderebilmek için biliyorsunuz amaçla da derneğimiz kuruldu. O amaçlarımız kentin birinci derecedeki ev, apartman gibi yani yapıyla ilgili düzenleme. Diğer amaçlar da var. İşte yol, sosyal tesisler. Bunlar yapılırken biz devletin destek yani ya da bu yapılan projelere destek vereceğiz. Ama nasıl bir destek? Ekonomik destek değil, halktan gelen ihtiyaçlara göre düzenleme. Neyle? Varsa yasa mevzuat çerçevede. Şimdi biliyorsunuz birçok yerde birçok şey bertaraf ediliyor. Yani hukuk da çiğneniyor. Bunu sizden iyi bilen sizlersiniz. Hukuk da çiğneniyor veya mesela 2 gündür bir çıkan torba yasadaki yasa var diye söyleniyor. Birçok yerde ÇED raporu olmadan yapılaşma girecek deniyor. Veya AVM yapılacak deniyor. Veya yeşil alanlar katlediliyor mesela bu noktada. Bizim de işte amacımız bunları devletle hep birlikte vatandaşın lehine olacak şekilde temsil etmek. Amacımız, gayemiz bu. Onlara yardımcı olmak, haklarını savunmak, korumak, daha iyi düzenli şekilde ilerideki çocuklarımız veya daha ileriye gideceğimiz torunlarımıza güzel yaşanabilir bir kent bırakmak.
Eğer yani insanlar mağdur edilecekse biz bu mağduriyete karşıyız. Daha çok da mağdur olanlar kadınlar ve çocuklar oluyor bu tip şeylerde. Onun için biz Hülya arkadaşımıza destek verdik. Onunla birlikte bu derneği kurduk. Çalışmalarına da katılıyoruz. İnsanların mağdur edilmemesi için uğraşıyoruz. Derdimiz bu. Şimdi örneğin İstanbul'da yaşadık. Sulukule'de oradaki insanlar başka yerlere, başka çok uzak yerlerde evler yapılarak bunlar oralara taşındılar. Oralarda bu insanlar yaşayamadılar. Mahallelerinden, evlerinden oldular, mağduriyete uğradılar. Biz aynı şeyin İskenderun'da da olmasını istemiyoruz.
Bu insanlar bu mahallelerde yıllardır oturuyorlar. Vergilerini veriyorlar. Biz istiyoruz ki bu insanlar mağdur edilmeden haklarını koruyarak burada birer ev sahibi olsunlar. Yerlerinden olmasınlar. Haksızlığa uğramasınlar. Bütün derdimiz bu.
Mahalle değişeceği zaman yıkılacaksa eğer bundan sonra biz kendimiz desteklerle yardımlaşarak o şeyler eski yapılar gitsin, yenileşsin. Yenileme olduğu zaman insanlarımız istedikleri şekilde rahat hareket edebilsinler. 0-5 yaş arası çocuklarımıza kültür evleri açılsın. Kendi becerilerine, kendilerini nasıl edebileceklerse anneleri de hep beraber orada olsunlar. Yeşil alanı koruyaraktan yapılmalı bunlar.